Lotus Tarot'tan selamlar. Hayatında yaklaşmakta olan önemli dönüm noktaları neler? Bu konuyu bugün ele alalım. Şimdi canım arkadaşım, önce bir soluklan ve etrafa bir göz at bakalım. Beraber başlayacağız. Rahatlıyorsun, önce bir nefes al. Güzel şeyler var. İlk olarak hayatında bir yolculuk başlıyor. Bunu hem mecazi hem de gerçek anlamda düşünebilirsin. Belki de sana yeni fırsatlar sunacak. Belki de seni uzun zamandır hayalini kurduğun bir yerlere götürecek. Ama burada önemli olan bu yolculuğun seni nereye götüreceği değil, bu süreçte kim olacağın ve neler öğreneceğin. Çünkü güçleneceksin. Eski senden eser kalmayacak. Bir de bakıyorum da kartlara. Hayatında yeni başlangıçların ve büyümenin kapıları sana sonuna kadar açılıyor. Kendi içindeki o yaratıcı enerjiyi keşfetmeye başlayacaksın. Tutkularının peşinden gitmeye hazır ol diyor kartlar sana. Bu özellikle kendi işini kurma olabilir veya bir hobini bir sonraki seviyeye taşıma gibi durumlar için de geçerli. O içindeki enerji var ya, yani kendi potansiyelini maksimuma çıkarmak için diyor kartlar sana bu harika bir zaman. Şimdi bu süreçte biraz daha dikkatli olman gereken bir şeyler de var. Karşına çıkacak bazı durumlar ve insanlar. Bunlar senin sabrını ve anlayışını zorlayabilir. Bu tür durumlarla başa çıkmak için öncelikle senin iç huzurunu koruman ve sakin kalmaya çalışman önemli diyor kartlar. Ön yargılarını bir kenara bırak ve olaylara daha geniş bir perspektiften bakmaya çalış. Bir yandan da bereket ve bolluk enerjisi etrafını sarıyor. Hayatın birçok alanında bolluk ve bereket hissedeceksin. Bu maddi kazançlar kadar duygusal ve ruhsal tatmin anlamına da gelebilir. İlişkilerinde, sağlığında ve kariyerinde güzelliklerin arttığını göreceksin yakın zamanda. Kendini şımartmayı ve bu güzellikleri kutlamayı da sakın unutma diyor kartlar. Ve en sonunda spontan ol. Beklenmedik durumlar, sürpriz fırsatlar kapını çalabilir. Her şeye açık ol ve hep akışta kal. Hayat bazen planlandığın gibi gitmeyebilir, evet. Ama bu yeni ve heyecan verici yolların açılmasına da sebep olabilir.
Ne olursa olsun bu dönemde esnek olmak ve olayları olduğu gibi kabul etmek senin en büyük yardımcın olacak. Hadi bu maceraya atıl ve hayatının tadını çıkarmaya başla artık. Etkileşim verenlere şifa olsun.